Alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Estağfirullahal azim, estağfirullahel kerim, estağfirullahellezî la ilahe illâ huvel hayyel kayyum ve etûbü ileyh. Rabbimiz Allah, dinimiz İslam, kitabımız Kur'an, Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. İlmi hal, hal ilmi hali, hayat bilgisi yani. Her Müslümanın ilmi hali bilmesi farzdır. Hayat bilgisi. Hayatını idame ettirebilmesi için, yani İslami hayatı, kulluğunu yerine getirebilmesi için ilmi hali bilmesi lazım. Ki ilmihal her çocuğun, her Müslümanın gitmek mecburiyetinde olduğu, okumak mecburiyetinde olduğu ilkokulda, ortaokulda, hatta lisede bu dersleri, ilmihali öğrenmesi lazım. Öyle camiye gelen öğrenecek, onda denk gelir mi, gelmez mi? Böyle olmaması lazım. 50'sinden sonra, 40'ından sonra ilmihal öğrenilmez. 7 yaşında başlar. Ama bizler işte bu eksikliği düşünerek, yani okullarda verilmeyişini, tam manasıyla okutulmayışını, ilmihalin gösterilmeyişini düşünerek camilerde bir vakti, öğlen namazı, öğlen vaktini ilmihal dersine ayırıyoruz. Ayırdık. Abdesti anlatıyoruz. Abdestle başlıyor çünkü ibadetler. Abdestten başladık. Temizlikten başladık daha doğrusu. Abdestin farzlarını anlattık. Abdestin farzlarında tekrar edecek olursak, abdestin farzı 4'tür. Yüzümüzü yıkamak, ellerimizi kollarla birlikte yıkamak, başımızın dörtte birini meshetmek ve ayaklarımızı topuklarla birlikte yıkamak. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz ayaklarla ilgili Şöyle bir hadis-i şerifi var, şöyle buyuruyor. Vay ateşten o topukların haline. Yani sırattan geçişi bize hatırlatıyor zannediyorum. Ateş nerede çünkü? Cehennem. Cehennemin üzerinden cennete geçiş, sırattan geçiş, mutlaka o ateş yalayacak, yakacak. Vay ateşten o topukların haline buyurarak ayaklarının topuklarla birlikte yıkanması gereğine dikkat çekmiştir. O zaman buradan şu da çıkıyor. Yani abdest alıp ayaklarını yıkayan, topuklarını yıkayan abdest uzuvları ateşten korunur anlamı çıkıyor. Abdest ateşten, cehennem narından bizi koruyacak inşallah. Ama söylediğimiz gibi hele hele günümüzde yani insanların, Müslümanların şu toplumda kaçta kaçı abdest alıyor, ne kadarı günlük 5 vakit namaz için abdest alıyor, buna baktığımız zaman da üzülüyoruz. Demek ki insanların çoğunu ateş yakacak abdest almıyorsa. Çünkü vay ateşten o topukların haline demesi, yani topuklarınızla birlikte yıkayın ayaklarınızı demesi, abdest uzuvlarını ateş yakmayacak anlamındadır. Ama abdest almıyorsa bu toplum, abdestsiz geziyorsa, dünya hayatındayken abdest almamışsa, abdestli yaşamamışsa, o zaman cehennemi boylarsın. Allah muhafaza. Ve ayakları da dikkat çektikten sonra dün ayakların yıkanmasını ezan okunmuştu. Bu hadis-i şerifi hatırlatamamıştık. Abdestin sünnetlerine geçelim. Abdestin farzlarını anlattık, sünnetlerine geçelim. Farzlar her zaman söylediğimiz gibi farzlar olmazsa olmazdır. Herhangi bir farz eksik olursa o amel, o ibadet, yaptığımız o şey geçersizdir.
Ama sünnetlerin hükmü böyle değildir. Yani farzın hükmü yerine getirilmezse, olmazsa geçersizdir. Ama sünnetler böyle değildir. Sünnetlerdeki eksiklik, sünnetlerdeki unutma, yanılma o ibadeti geçersiz hale getirmez. Sevabından, faziletinden eksiltir. Hanefi fukahasına göre, İmam-ı Azam'a göre sünnetle mendup arasında fark vardır. Mendup. Sünnet müekket olanı ifade eder ve farz olmaksızın devamlı tutulan yoldur. Yani Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin devam ettiği, bazen de özürsüz olarak terk ettiği şeydir. Yani Peygamber Efendimizin yaptığı ama bazen de özürsüz de olsa bazen de terk ettiği şeyler. Zaten sürekli devamlı yapmış olsa farz gibi olur. Hükmü neymiş? İfade ettiğimiz gibi, anlattığımız gibi, hatırlattığımız gibi hükmü yapıldığında sevap, yani sünnetleri yerine getirirsek sevap, terk edildiğinde, terk ettiğimiz zaman da ceza, terk edildiğinde ceza olmasıdır. Yapıldığında sevap, terk edildiğinde ceza olmasıdır. Mendup veya müstahap ise Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin devamlı yapmadığı şeylerdir. Devamlı olarak yapmadığı şeylerdir. Mendup veya müstehap. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin devamlı olarak yapmadığı şeylerdir. Müekket sünnet devamlı yaptığı fakat bazen de terk ettiği. Mendup amellere burada yani adab da denilebilir. Edep, adab, mendup olanlar. Menduplar yerine getirilince, uyulunca sevap vardır. Terk edilince kınama söz konusu olmaz. Niye yapmadın bunu gibi kınanmaz. Müekket sünnetler böyle değildir. Yapıldığında sevap vardır müekket sünnetlerde ama terk edildiğinde de ceza vardır. Öyleyse buna göre abdestin sünnetleri nelerdir?
Abdestin farzlarını sayarken biz niyet demiş miydik? Demedik. Abdeste niyet etmek sünnettir. Demek ki bir kişi gelse elini yüzünü niyet etmeden yıkasa zaten abdest alıyor yani. Abdesti geçerlidir. Abdestin sünnetlerinden birincisi niyet etmektir. Abdeste niyet etmektir. Abdestli namaz kılmak için abdestsizliği gidermek veya Cenab-ı Hakk'ın emrini yerine getirmek niyetiyle almaktır. Dil ile niyet ettim Allah rızası için abdesti almaya denilmesi müstehaptır. Hanefiler dışındaki çoğunluk fakihlere göre ise niyet, burada bu bilgiyi öğrenin. Yani İmam-ı Azam dışında, Hanefiler dışındaki diğer mezheplerde abdeste niyet etmek farz hükmündedir. Yani abdestin farzlarını sayarken diğer mezheplerde niyeti de sayıyoruz. Zaten abdest alan kişi İmam-ı Azam'a göre niyet ediyor zaten. Niyet etmese abdest almaz. Hanefiler abdest ayetinde veya hadis-i şeriflerde abdestte niyetten söz edilmemesine delil getirmişlerdir. Yani Kur'an'da abdest ayetine baktığımızda içinde niyet geçmemektedir. Niyet etmek. Hadis-i şeriflerde de geçmemektedir. Buna bakarak Hanefi fukahası İmam-ı Azam farz dememiştir. Sünnet demiştir. Ayrıca namazın diğer necasetten taharet ve setr-i avret gibi şartlarında da niyetin bir şart olmayışına kıyas yapmışlardır. Diğer mezhepler ise Şafii, Maliki, Hanbeli ise Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ameller niyetlere göredir.
Hadis-i şerifin yanında namaz ve teyemmümde niyetin farz oluşuna kıyas etmişlerdir. Yani ayet-i kerimede abdeste niyet edin hükmü geçmemesine rağmen hadis-i şeriflerde de abdest alırken niyet edin geçmemesine rağmen diğer mezhepler niye göre şart demişlerdir abdeste niyet etmeyi? Peygamber Efendimiz şöyle buyurmuştur. Ameller niyetlere göredir. Yani abdest alabilmen için niyet etmen gerekir. Niyetin abdest değilse abdest olmaz. Buradan kıyas ediyorlar. Ama Hanefi gözüyle baktığımızda, İmam-ı Azam'ın gözüyle baktığımızda zaten benim niyetim olmasa abdest almam ki. Niyet etmemize gerek yok. Şimdi anladık değil mi? Yani niye öbürkü mezhepler neye göre bunu niyet etmeyi abdesti farz diyorlar? İmam-ı Azam neye göre diyor? Anlaşıldı yani. İmam-ı Azam ayet-i kerimede ve hadis-i şeriflerde abdest almaya niyet edin hükmü olmadığı için farz değildir diyor. Abdest almak da bir niyettir zaten. Niyetine girmeden bir iş olmaz. Ama Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz amellerinin makbul olması, geçerli olması için niyet etmek, ameller niyetlere göredir demesi de buraya bakarak Şafii de, Hanbeli de, Maliki de abdest almak farz, abdestte niyet farzdır diyor yani. Fark etmiyor yani. Evet, demek ki Hanefi fukahasına göre abdestin farzlarının içerisinde niyet yok, niyet etmek sünnettir. Farzları anlattık çünkü. Abdeste niyet etmek sünnettir. Evet, sünnetlerden bir maddeyi anlattık. Abdeste niyet etmek sünnettir. Ama farzları tekrar ederek bitirecek olursak, abdestin farzları dörttür. Yüzümüzü yıkamak bir defa, ellerimizi kollarla birlikte yıkamak bir defa, başımızın dörtte birini meshetmek ve ayakları topuklarla birlikte yıkamak. Abdestin farzları bunlardır. Dört tanedir. Sünnetlerini anlatmaya, söylemeye devam edeceğiz. El Fatiha.